Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kredi kartı kullanan herkese sesleniyorum. Şöyle bir vaka yaşadım. Bankada çalışan bir arkadaşım var. Onunla sohbet ediyordum ve ona şöyle bir şey söyledim. Dedim ki sana bu kadar çok insan gelip gidiyor. Kredi kartı olan ve bankayla uğraşanlar. Yüzde dedim 90'ı dedim kredi kartından dedim kurtulmak istediğini söylüyor değil mi dedim. Evet abi dedi. Aynen o şekilde dedi. Ama hiç dedim kredi kartını kapatabilen var mı dedim. Yok dedi. Peki sebebi ne biliyor musun dedim. Hayır bilmiyorum dedi. Kredi kartını kapatamayışının sebebi dedim çok basit. Çünkü banka ve krediler hayırlı bir kurum olmadığı için ümmeti Muhammed'in kanını emen, zamanını, vaktini, her şeyini çalan bir yer olduğu için dedim insanı dedim hayra sevk etmiyor dedim. Yani düşünsene bankadan Allah razı olsun ya ben kartımı kapatmak için bana yardımcı oldu. Rabbül Alemin razı olsun ben bu karttan kurtuldum diyemiyorsun. Yani bu faizin ya da bu bankaların pençesine düştüğün an kanı emer gibi emiyor. Hiçbir şeyinde rızkında, bereketi hiçbir şeyi olmuyor. Allah'ın izniyle inşallah niyet alalım, niyet edelim ve bu takım şeylerden kurtulmaya çalışalım. Allah razı olsun.